Herkese merhabalar. Fethullahçı terör örgütünü ve onun kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta sizlere FETÖ'nün kayıp silahlarından bahsedeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Bildiğiniz üzere kayıp silahlar meselesi Fethullahçı terör örgütü mensupları tarafından sıklıkla gündeme getirilen bir iddia. Buna delil olarak İçişleri Bakanlığı'nın iki bin on yedi tarihli bir raporunda kayıp silah sayısının yüz altı bin olarak belirtilmesini gösteriyorlar. Evet, o raporda kayıp silahların sayısı yüz altı bin olarak gösteriliyor. Fakat bin dokuz yüz kırk üç ile iki bin on yedi yılları arasındaki toplam kayıp silah sayısından bahsediyor. Ki aynı raporda hemen kayıp silah sayısının bir alt satırında kayıp araç sayısının üç yüz seksen beş bin olduğunu da gösteriyor. iki bin on yedi yılında üç yüz seksen beş bin aracın kaybolmadığı açık. Fakat FETÖ'cüler bunu görmüyor. FETÖ'nün tetikçileri bunu görmüyor. Israrla Türkiye'de yüz altı bin kayıp silahın olduğunu, hatta bu kayıp silahların toplam yirmi tugayı donatacak kadar fazla olduğunu söylüyorlar. Ve bu başta FETÖ'cüler olmak üzere Türkiye'deki bazı muhalif kesimlerinde sıklıkla sahiplendiği, sürekli gündeme getirdiği bir olay. En son yurt dışındaki kaçak suç örgütü lideri Sedat Peker'in on beş Temmuz'dan sonra ben silah dağıttım şeklinde açıklamasıyla tekrar gündeme geldi ve ara ara bunu sürekli gündeme getirerek kamuoyunu şekillendirmeye çalışıyorlar. İddia şu: Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun, hatta Berat Albayrak'ın organizasyonunda Türkiye'de yüz altı bin tane silah devletten alınmış, bazı AK Partili isimlere dağıtılmış ve bir iç savaş hazırlığı içerisinde. Ve çizdikleri senaryo bu. FETÖ'cüler bu senaryoyu sürekli gündeme getiriyor. Bunun üzerine de Türkiye'de kendine muhalif diyen, araştırmacı gazeteci diyen, milletvekili diyen bazı isimler bunu sürekli kamuoyuna anlatıyor. Düşünün, terör örgütü P K K'nın bir numaralı destekçilerinden biri olan Sezgin Tanrıkulu da Türkiye'de kayıp silahların peşine düşen milletvekillerinden bir tanesi. Peki on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında kamudan kaybolan silah yok mu? Var. İçişleri Bakanlığı'nın sayısına göre İçişleri Bakanlığı envanterinde olan, yani Emniyet Genel Müdürlüğü, buraya daha sonradan geleceğiz. Yani Emniyet Genel Müdürlüğü ve jandarmadan kaybolan silahlar var. Bu silahların toplam sayısı on altı. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında Ankara Emniyeti ve İstanbul Emniyeti'nden ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın envanterinden toplam on altı tane silah kayıp. Peki nasıl oluyordu yüz altı bin kayıp silah gündeme geliyor? Biz bunu ilk başta FETÖ'cülerin ortalığı bulandırma gayesi olarak gördük. Ta ki Ahmet Dönmez'in bir yazısında satır arasına saklanmış iki cümleye denk gelene kadar. Ne diyordu firari FETÖ tetikçisi Ahmet Dönmez? on beş Temmuz darbe gecesi sırasında Adil Öksüz bazı sivil örgüt mensuplarına mesaj atarak Kazan'daki kayıp silahları almalarını ve darbeci askerlere destek olmaları talimatı vermiş. on beş Temmuz darbe girişimini yöneten FETÖ'cü Adil Öksüz bazı sivil isimlere mesaj atarak Kazan'daki kayıp silahların olduğu yere gidin, o silahları alın ve darbeyi Gerçekleştiren arkadaşlarımıza destek olun S M S'i göndermiş ve bu mesaj sonrası harekete geçen bazı isimler polisleri gördüklerinde geri dönmüşler. Hatta bu mesajların gönderildiği isimlerin evlerine taksiler gönderilmiş bir an önce harekete geçilsin diye. Düşünün, on beş Temmuz darbe girişimi sırasında bazı FETÖ'cülere mesaj geliyor ve Kazan'daki kayıp silahları alın, darbecilere destek olun mesajı gönderiliyor. Bu mesajı kim gönderiyor? Adil Öksüz. Fethullahçı terör örgütünün en belirgin özelliklerinden bir tanesi şudur. Terör örgütü işlediği suçları örtbas etmek için o suçları başkasının işlediğini iddia eder ve onların üzerine suç uydurarak onları mahkum etmenin yoluna gider. Türkiye'de askeri casusluk kumpasında biz bunu gördük. Fethullahçı terör örgütü mensupları yurt dışına askeri sırlarımızı satarken bu ülkeye kahramanca hizmet etmeye çalışmış, üniformalarının hakkını vermeye çalışmış vatansever subaylara fuhuş isnadı yaparak onları mahkum etmenin yoluna gitti. Onların fuhuş sonrası casusluk yaptığını iddia ederek pek çoğunu tutuklattı ya da tutuklanmalarının önünü açtı. Ne yaptı Fethullahçı terör örgütü? Türkiye'de paralel devlet kurarken bir başkalarının paralel devlet kurduğunu iddia ederek bunun üzerine operasyonlar yaptı. Ama en belirgin özelliklerinden bir tanesi sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın şehit olduğu gün GATA'da nöbetçi subay olan Mustafa Sarsılmaz'ın Turgut Özal'ın zehirlendiği iddialarına karşı bilirkişi olarak ekrana çıkartılmasıydı. Mustafa Sarsılmaz kim? bin dokuz yüz seksen altı yılında FETÖ elebaşıyla yakalanmış ve ne hikmetse askeriyeden atılmamış, hatta ne hikmetse Turgut Özal zehirlendiği gün Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde nöbetçi subay olmuş ve Turgut Özal'ın bedenine bozulmaması için kimyasal enjekte etmiş kişi. FETÖ'cüler yıllarca Turgut Özal'ın zehirlendiğini iddia ettiler ve en sonunda Turgut Özal mezardan çıkartıldığında, Turgut Özal'ın cesedine otopsi yapıldığında merhum Cumhurbaşkanımızın evet bedeninde bir kimyasal olduğunu, ancak bu kimyasalın ölümünden önce mi sonra mı enjekte edildiğinin bilinemeyeceğini açıkladı ve o saatten sonra kim Turgut Özal'ın şehit edildiğini iddia etse deli muamelesi gördü. İşte kardeşim mezarı da açıldı, adli tıp da raporunu verdi. Evet, vücudunda bir kimyasal var ancak ölümünden önce mi sonra mı verildi belli değil. Siz de Turgut Özal'ın suikaste uğradığını iddia edip ortalığı bulandırmaya çalışıyorsunuz. Bunu yıllarca kim yaptı? FETÖ'cüler yaptı. Niye yaptılar? Çünkü Turgut Özal şehit edildiği gün bedenine kimyasal enjekte edildiğini ve onun bedeninin bozulmaması için enjekte edilen bu kimyasalın ileride otopsi raporunda görüleceğini ve Turgut Özal'ın zehirlenmesinin önündeki bütün delilleri sileceğini biliyorlardı. Çünkü yapan kendi adamlarıydı. Fethullahçı terör örgütü mensupları kendi işledikleri suçları bir başkasının üzerine atıp kendilerini temize çekmenin yolunu arıyorlar. Kayıp silahlar meselesinde de bu şekilde olmuş. Türkiye'de on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Fethullahçı terör örgütü mensupları Ankara, Kazan başta olmak üzere bazı yerlere silahlar yerleştirmiş ve bu silahları alacak insanların isimleri tespit edilmiş, bunlara S M S gitmiş ve bunların bazıları on beş Temmuz darbe girişimi sırasında polisleri gördüğü için vazgeçmişler. Bazıları da darbenin seyrine bakıp zaten darbe başarısız oldu, bir de kendimizi suçlu durumuna sokmayalım diye evlerinden çıkmamışlar. Peki on beş Temmuz darbe girişimi sırasında terör örgütü mensuplarının en fazla polislere saldırmasının nedenlerinden bir tanesi FETÖ'cülerin bu polisleri engelleme ve böylece sivil görünümlü örgüt mensuplarının bu silahlara erişmesi olabilir mi? Ahmet Dönmez'in yazısında, o iki cümlelik yazısına baktığımızda evet olabilir. Ankara'da hatırlayın, darbeci pilotlar polis lambalarını gördükleri bütün araçları vurmuşlardı. Ankara Emniyetini vurdular. Hatta on beş Temmuz darbe girişimi sırasında ilk vurdukları yer Özel Harekat Daire Başkanlığı'ydı. Bütün bunların sebebi darbeci askerlere yardım edecek sivil FETÖ'cülerin önünün açılmasıydı. Ahmet Dönmez'in yazısındaki o iki cümleye bakarsak. Videomuzun başında Ankara Emniyetinde kayıp silahların olduğunu söylemiştik. Ankara Emniyetini basmaya giden bir isimden bahsetmek gerekiyor. Gürsel Aktepe, eski Emniyet İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı, kaset kumpası sırasında aranan, görevden el çektirilen ve on beş Temmuz darbe girişimine kadar firari olan bir isim. Yanına aldığı üç tane emniyet müdürüyle on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanlığı'nda baskın düzenleyen Gürsel Aktepe, darbe girişimi başarısız olunca Ankara Emniyeti'nin binasına yakalandı. Gürsel Aktepe, Adil Öksüz'le beraber Ankara İlahiyat mezunu bir isim. Aynı tarihte mezun oldular. Aynı mezuniyet yıllıklarında isimleri var ve Gürsel Aktepe Ankara İlahiyat'tan mezun olduktan sonra bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Emniyet Genel Müdürlüğü'ne giriyor. Kısa sürede emniyet içerisinde önemli bir istihbaratçı oluyor. Emniyet içerisinde hızla yükseliyor. Emniyet İstihbarat Daire Başkan Yardımcılığına kadar yükseliyor. Gürsel Aktepe, Deniz Baykal'a kaset kumpasının içerisinde yer alan bir isim. Gürsel Aktepe, ünlü isimlerin dinlenmesinde yer alan bir isim ve yüz yıldan fazla hapis cezası aldı ve Adil Öksüz'ün okuldan devresi. Buraya kadar anlattıklarımızı toparlayalım. İçişleri Bakanlığı'nın iki bin on yedi yılında hazırladığı bir raporda bin dokuz yüz kırk üç ile iki bin on yedi yılları arasındaki toplam kayıp silah sayısını alıp sanki on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında kaybolmuş ve AK Partililere, M H P'lilere dağıtılmış gibi kamuoyunu yanıltan FETÖ'cüler var. Ve bu FETÖ'cülerin izinden giden çoğu terör örgütlerine bağlı ya da terör örgütlerine ses çıkarmayan bazı milletvekilleri, gazeteciler, sözde aydınlar var ve bunları koro halinde Türkiye'de yüz altı bin kayıp silahın olduğunu iddia ediyorlar. FETÖ tetikçisi Ahmet Dönmez on beş Temmuz darbe girişimine dair yazdığı bir yazıda küçücük bir paragrafta Adil Öksüz'ün on beş Temmuz gecesi bazı sivillere Kazan'daki silahların olduğu yere gidin ve darbeci askerlere destek olun mesajı verdiğini yazdı. Bu mesajı alan bazı FETÖ'cüler Ankara Emniyeti'nin araçları yolda olduğu için vazgeçtiler. Bazıları kayıp silahların olduğu yere gitti. Bazıları da darbenin başarısız olacağını anladıkları için evlerinden hiç çıkmadı. Kapılarının önüne taksi gönderilmiş olmasına rağmen. Ankara Emniyeti'nin kahraman polisleri darbeci askerlere karşı mücadele ederken Adil Öksüz'ün ilahiyattan devresi de Ankara Emniyeti'ni basmaya gitti. Bu isim bin dokuz yüz doksan yılında Emniyet Genel Müdürlüğü'ne sızdırılan Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı Gürsel Aktepe ve FETÖ'cüler on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde Türkiye'de bazı yerlere silahlar yerleştirerek bu silahları nereden aldıkları bile muamma. Büyük ihtimalle on beş Temmuz darbe girişimi sırasında gebertilen Semih Terzi'nin Suriye'deki operasyonları sırasında terör örgütlerinden satın alıp peyderpey Türkiye'ye getirdiler. FETÖ'cüler bu kayıp silahların üstünü kapatmak için, bu kayıp silahların konuşulmasını engellemek için tam beş yıldır Türkiye'de yüz binlerce kayıp silahın olduğunu iddia ediyorlar. Çünkü kendilerinin halen ortaya çıkartılamamış sivil silah depoları var. Fethullahçı terör örgütünün kirli yüzünü, örgütün karıştığı ihanetleri, kumpasları, örgütün attığı iftiraları deşifre etmeye devam edeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.